Günaydın. Şimdi size bir fizyoterapistin, osteopatın bütüncül sağlık için nasıl bir sabah rutini yaptığını göstereceğim. Önce Tibet'in Gençlik Pınarı hareketleriyle başlıyorum. Kollarımı açıyorum. Beşer tekrar yapacağım şimdi. Daha kısa yapıyorum. Sağdan sola doğru dönüyorum. Sonra duruyorum ve yere uzanıyorum. Yere uzandıktan sonra ellerimi sakrum kemiğimin altına bu şekilde yerleştiriyorum. Ondan sonra bacakları yukarı kaldırıyorum, indiriyorum. Ve bunu yaparken mümkünse yukarıdayken kafayı kaldırıp kafayı da bacaklarla entegre bir şekilde hareket ettiriyorum. Sonra durdum. Yerleşmesi için çok, çok kısa bir dinlendim. Sonra bacakları büküyorum. Yan dönüyorum. Ve şöyle dizlerimin üzerine geçiyorum. Ayak parmaklarım kıvrık. Ayak parmaklarımın dış tarafı yere basıyor. Yavaşça deve pozu yapar gibi arkaya gidiyorum. Geri geliyorum. Ama uzayarak gidiyorum. Böyle belden keskin bir dönüş yok belimi ağrıtmamak için. Şuralardaki gerginliği hissediyorum. 3, 4 ve 5. Sonra geldim. Bu sefer masa pozu yapacağız. Bunu yaparken ellerimi böyle koymuyorum. Bileğim acımasın diye şu şekilde tercih ediyorum. Her gün sürekli yaptığım için. Bıraktım kendimi geriye. İttim yere. 2, 3, 4 ve 5. Yaptım ve uzattım. Ve dinleniyorum. Şimdi de kobra pozu yapacağım. Kobra pozu için normalde el böyle konuyor ama dediğim gibi ben bilekleri incitmemek adına böyle tercih ediyorum. Önce bir aşağı bakan köpek yapıp kendi sırtımı stretch ettim. Bu şekilde kobra yapıyorum. Geri geliyorum, aşağı bakan kobra, aşağı bakan kobra, aşağı bakan kobra, aşağı bakan kobra, aşağı bakan ve son kez kobra ve aşağı bakan köpek yaptım. Sonra dizlerimi koydum, ellerimi koydum, puppy pose'a iniyorum. Burada biraz bekliyorum zamanıma göre. 1, 2, 3 dakika kadar bekleyebiliyorum. Sonra sol kolumu sağ kolumun altından geçerek rotasyon şeklinde yapıyorum puppy pose'u. Sonra diğer taraf.
Sonra yavaşça geldim. Bu sefer uzanacağım ve meditasyon öncesi bir seri var. Yoga serisi. Kısaca onları yapacağım. Bacaklarımı karnıma doğru çektim. Önce bir sağ sol sağ sol yapıyorum birkaç kez. Sonra bir bacağımı çekerken bir bacağımı uzatıyorum. Üst taraftan bastırarak bu psoas için germe yapmış oluyorum. Sonra bir bacağımı basarken diğer bacağımı uzatıyorum. Bacağım elimi itiyor, elim bacağımı itiyor şeklinde. Karnım içeride, belim destekli. Son olarak da bacağı arkadan tutuyorum, uzatıyorum ve bekliyorum. Diğer bacak yerde. Supta Padangusthasana deniyor buna yogada. Nefes alıp veriyorum. Hatta bunu yana bırakabilirim. Burada çok yerim yok ama normalde yana da bırakarak yapabilirim. Bu bacağımın arkası bir çıt daha gergin, sol tarafım. Senelerce ben hep sağ bacağımı dişimi fırçalarken klozet kapağının üstüne uzatarak gerdim. Ama sağ bacağım çünkü sağ tarafımda <laughs> klozet. O yüzden ama sol tarafı germedim ve şu an ikisinin farkını hissediyorum. Yani 2020'de katıldığım bir kongreden beri böyle yapıyorum. Düşününce neredeyse 3-4 sene yapmışım. Sonra dedim ki artık sola da aynı şekilde yapmaya başlayayım. O yüzden şimdi solu da açmaya çalışıyorum. Bir ikinci set yapıyorum. 8'e kadar sayacağım sadece. <clears throat> Sonra diğer taraf. Sonra bu tekrar. Ve diğer taraf. Ondan sonra da bir mum duruşu yapıyorum. Mum duruşu yapabilmek için hafifçe kendimi yaylandıracağım. Sakrumu ellerime koyuyorum. Yukarıya doğru yükseltiyorum ayaklarım point. Destekledim. Çenem içeride, chin tuck'ta, göbek deliğime bakıyorum. İçinden sayıyorum kaç saniye burada kaldım. Bu tiroid için çok faydalı. Tiroidi uyaran, yani tiroid hastalığına engel olan bir asana, terapötik bir asana. Yavaşça 50 saniye oldu. Yavaşça büküyorum. Destekli bir şekilde indiriyorum. Şimdi bunun bir ters asanası var. Dengeleyici asanası paratiroid bezi için. Yapabilenler böyle yapabilir. Ama bunu yapmak herkes için mümkün değil. Yapamayan böyle alttan yapabilir. Bunu da yapamayan normal bağdaş kurup böyle yapmaya çalışabilir. Asanamız şöyle, lotus duruşunu yaptıktan sonra dirsekleri yere koyup kafatasını yukarı yükseltip kaldırıyorsun. Kendini karşıya bakıyorsun ve sayıyorsun.
Şimdi 50 saniyeydi, o yüzden mum duruşu 50 saniye olduğu için bunu da 25 saniye kadar yaptım. Ve uzattım kendime. Şimdi burada boynuna özel bir çalışma olduğu için boynu uzatabilmek için köprü hareketi yapacağım. Köprü hareketini yaparken ellerimle böyle tuttum. Yogadaki köprüyü yapıyorum. Olabildiğince yukarıya doğru gönderip boynumu uzatıyorum. Parasempatik etki için bekliyorum orada. Sakrumu itiyorum burada. Sonra bir kez daha nefes aldım. Verirken kıvrılarak kalktım. Bunu 5 kere yapıyorum ortalama. Yani hem kalçaya bir çalışma olsun, uyarı olsun, hem parasempatik etki olsun diye. Hem de bu işi belden yapmamaya gayret ediyorum. Yani sakrumum belden daha yukarıda olmalı ve belim kendini itmemeli. Bazı çok esnek insanlarda öyle oluyor. Ona dikkat etmek lazım. Yavaşça indirdim şimdi. Bacaklarımı belki birazcık kendime çekebilirim. Birkaç şöyle daire çevirebilirim. İki tane şey yapmayı daha seviyorum. Onu da şöyle göstereyim. Yüzüstü yatacağız. Yattıktan sonra ellerimi baş parmak içeride sağdan pubise, aynı şekilde baş parmak içeride soldan pubisin hemen üzerine koydum, yattım. Sağ bacak kaldırıyorum. 8-10 saniye bekliyorum. Uzun dizim düz kalçadan. Sonra indiriyorum. Sol bacak aynı şekilde. Enteresandır. Mesela sol bacak daha çok kalkıyor. Sonra çift bacak kaldırmaya gayret ediyorum. Bunda zorlanıyorum mesela. Ama her gün yaparsanız öndeki eller de yumurtalıkları ve rahim uyardığı için kadın sağlığı veya erkek sağlığı için de çok iyi. Sonra indiriyorum. Bacaklarımı sağlıyorum. Tekrar sağ bacak. Normalde 30 saniye kadar tutabilmek lazım. Ama işe gitmeden önce o kadar vaktim olmadığı için ben 8-10 saniye yapıyorum. Son ikisi birden. Sonra bir kez daha sağ. Bir kez daha sol. Ve çift bacak. Tekrar sağ. Ve sol. Ve çift bacak. Şimdi ayaklarımı yakalıyorum. Bu sefer ters davrasana denen bir şey vardı. Onu yapacağım. Yani bacaklarımla kollarımı ittiriyorum. Sırtıma ekstansiyon veriyorum. Karşıya bakıyorum. 8 saniye sayıyorum. Bunu 8 kez yapacağız. Yay duruşu diyorlar buna.
Diğeri çekirgeydi. Yogadan mum duruşu yaptık, balık duruşu yaptık, çekirge yaptık. Şimdi yay duruşu yapıyoruz. İyice açıyorum sırtımı. Yani omuz önlerime ve bacak önlerime çok güzel bir streç oluyor. Ve son bir tane yaparak bitiriyorum. Bacaklarımı şöyle sallıyorum. Rahatlatmak için. Vaktim olduğunda aslında birkaç tane de DNS hareketi yapıyorum. Burada mesela önce sadece bacaktan yapmaya çalışabilirim. Kollarım hiç hareket etmiyor. Kendimi olabildiğince geriye doğru devirerek yere değdirip dönmeye çalışıyorum. Bunun gibi. Ya da bacakta aynı şekilde yukarıya doğru atıp devrilerek, yani bir şekilde ya kolu ya bacağı hangi taraf çalışmıyorsa o tarafı aktive etmeden yapıyorum. Aha, kedimiz geldi. Merhaba Josh. <laughs> Dönüyorum. Kolla yaptım bu sefer. Son kez bir daha kolla o tarafa dönmeye çalışacağım. Bacağımı hareket ettirmeden hop. Ve küt diye manipülasyon oldu duyduysanız hakikaten belimden ses geldi. O tarafı da açtıktan sonra kalkıyorum. Bitirmeden önce şu Janu Sirsasana denen yarım kelebek duruşu var. Onu çok seviyorum. 8-10 saniyede onu yapıyorum. Değil mi Josh? Çok sportif bir kedimiz var gördüğünüz üzere. <laughs> Koşu bandına çıkıp yatmayı seviyor kendisi. Koşu bandında, yoga matında, çantamın üzerinde her daim yatmak için yer bulabiliyor kendine. Bunu bir böyle düz bir yandan yapmak iyi olabiliyor. Şu yan fasyaları açıyor böyle yapınca. Son bir tane 3 set yapıyorum bunu. Şimdi yogadaki asanaların hepsinin aslında terapötik bir duruşu var. Ben Hintli bir dadadan ilk yoga eğitimimi almıştım. İşte seneler önce, 17 sene önce falan. Ve o zaman o mesela böyle hastalıklara özel ya da kişinin mizacına özel veriyordu bu asanaları terapötik olarak. O yüzden hepsinin süresi var. Şimdi son olarak bir de burada bir twist yapacağım. Sempatik sinir sistemimi birazcık yani sakin ol demek için. Derin nefes alıp verip burada duruyorum. İyice en sağa doğru bakmaya çalışıyorum. Sol bacağı da yere bastırıyorum. Ve diğer tarafı yaptım.
En sola doğru bakıyorum. Ve şimdi tüm bunun yerleşmesi için hiç vaktiniz yoksa 10 saniye bile olsa bir kısacık bir şavasana yapmak lazım. Derin nefes aldım. Verirken kafayı serbest bıraktım. Çenemi, yutağımı, omuzlarımı, dirseklerimi, ellerimi yere ağır bıraktım. Omurgamı yere ağır bıraktım. Kürek kemiklerimi, sakrumumu. Dizlerimi, ayak bileklerimi. Adeta bal mumuymuş gibi böyle yavaş yavaş şapır şapır yere doğru eridiğimi, magmaya doğru aktığımı görüyorum. Böyle ait olmayan, fayda etmeyen ne varsa hepsi aksın gitsin güne. Sadece bana katkı olacak, iyilik sağlayacak, güzellik sağlayacak ışıklarla, iyiliklerle başlayayım istiyorum. Onları kendime çekiyorum. Bana ait olmayanları da kök çakramdan gümüş renkli metal kordonla yere doğru, magmaya doğru gönderdiğimi hayal ediyorum. Sonra da etrafımı böyle bir ışık küresi gibi top çeviriyorum. Alan, kapsül ne derseniz deyin. Sonra yavaşçacık kalkıyorum. Şimdi güne başlayabiliriz. Evet, günlük ritmimizi, rutinimin olmazsa olmazı kahve rutinim. Böyle bademli falan aromalı kahveleri çok seviyorum. Bardağım kırık ama neden bunu <laughs> tercih ediyorum? Çünkü bir kere kuşlarmışlar çok güzel Paşabahçe'den almıştım. Ama bir tek bu giriyor yani arabaya giderken koymak için müthiş. Direkt olarak o arabadaki kahvelik yerine, bardaklık yerine çok güzel oturuyor. O yüzden önce bunu açıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Sonra lungo kahveye basıyorum ve kahvemi bekliyorum. Gördüğünüz gibi köpüklü ve güzel aromalı, bademli böyle güzel bir kahve oluyor. Sonra soğuk suyumu da alıyorum. Bütün gün içmek için. En az bu kadar su içeyim diye ki gün içinde bitiyor gerçekten. Kahvemi de alıyorum. Sonra çıkıyorum. Arabayla yola yolculuğa devam. Sabah rutininde olmazsa olmazım bir kaşık bal yiyorum mutlaka. Amcam benim Kırklareli'nde balcı, bal üretiyor, arıları var. Doğal, saf, şekersiz. O yüzden ondan her sabah bir kaşık yiyorum. Ondan sonra işe gidiyorum. Bir kaşık derken çok doldurmuyorum böyle.
İşte böyle. Çıkmadan önceki son dokunuş birazcık böyle güzel su bazlı, hiç çaktırmadan seni yağlamayan bir güneş kremi var. 50 faktör. Onu sürüyorum ki hani dışarıda çıktığımda fazla güneşte kalıp çillenmeyelim diye efendim, korumak amaçlı. Ondan sonra yola çıkabiliriz. Hazırız. Evet, şimdi işimiz önce yürüyüşe, sonra işimize gitmek için arabaya doğru yanaşıyoruz. Evet, yürüyüşümüze başlıyoruz. Sarıyer sahil yolunda bir saatlik bir yürüyüş yapacağız. Evet, 86 dakikanın sonunda gerçekten <laughs> bacakları ağrıyarak, sandaletlerle yaptığım için ayak altları ağrıyarak, sandalet derken böyle sportif sandalet ama sıcak diye onları giymiştim. Birazcık onlar acıyarak bitirmiş, tamamlamış olduk. Şimdi iş yerine doğru gidiyoruz. Yeniden şimdi yürüyüş bitti ve geldim, duşumu aldım ve ondan sonra üst baş değiştim. Ve şimdi iş yerine doğru seyir halindeyim. Yolda atıştırmamı yapacağım. Ondan sonra suyumu içeceğim. Yanımda karabuğday ekmeğimden tostum var. Bunları yiyerek bir yandan yavaş yavaş gidiyorum. Görüşmek üzere. Evet, şimdi arabayı park ettim. Kliniğe doğru yürüyorum. Burası da bakınız Emirgan Korusu. Böylelikle Pembe Köşk. Böyle geldik kliniğimize. Şimdi şifreye gireceğim. Zil çalacağım. Bakalım kimler açacak. Günaydın.
Günaydın.
Merhaba. Ne haber?
Hoş geldiniz. İyisiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Ben de iyiyim. Çok mersi.
Oh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burcu'm ne haber?
Nasılsınız?
İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Çantamı şuraya koyayım.
İyiyim.
Evet. Şimdi böyle bakın kliniğimizde şöyle ters çevirirsem. Niye çeviremedim? Ha. Şöyle yapıvereyim. Çiçeklerimiz, mutfağımız burası. Sonra ayakkabılarımı çıkartıyorum. Hop, burası oturma alanımız. Bu şekilde. Evet, şimdi seansa giriyoruz. Burası benim iş yerindeki kliniğim. Kliniğimizdeki daha doğrusu odam. Şimdi hastam gelmek üzere. Seansa başlıyoruz bugün. Kolay gelsin. Evet, şimdi seanstan çıktım. Bir şöyle bir kısa bir 10 dakikamız var. O 10 dakikada bir mola vereyim dedim. Böyle içerisi de azıcık rahat, kimse yok. Biz bize. Oh, kızlarım kahve içiyor.
Selam.
Elif hocamız, Yeşim hocamız. Biz de birlikte kahve içeceğiz şimdi. Bakın manzaramızı da gösterelim size. Köprü böyle yapınca görülüyor. <laughs> Biraz yukarı kaldırınca kahvem de köpüklü yapmış kızlar, sağ olsunlar. Görüşürüz. Evet, bugünkü son seansımız da bitti ve artık güle güle, goodbye diyebiliriz.